Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle çok lezzetli, çok pratik hem de sağlıklı bir salata yapacağız. Pancar salatası. Pancar salatası için malzemelerimiz o kadar basit ki üç yemek kaşığı yoğurdum var arkadaşlar. dört yemek kaşığı mayonez kullanacağım. Mayonez yerine dört yemek kaşığı süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. iki diş sarımsağımı rendeledim. Bir miktar tuz. Şöyle hemen mayonezimi de ekliyorum. Ve rendelenmiş pancarlarımızı koyacağız. Pancarlarım yeni haşlandı. O yüzden rendeleyemedim. Şöyle ben size kullandığım mayonez miktarını göstereyim. üç ve dört yemek kaşığı kadar mayonez. Mayonezinizi kullanmak istemezseniz e, süzme yoğurt da çok lezzetli oluyor. Süzme yoğurt da kullanabilirsiniz. Hemen bir miktar da zeytinyağı dökeceğim en son üzerine. İlk önce pancarlarımı rendelemeye başlayacağım. Evet arkadaşlar, iki yemek kaşığı da zeytinyağımı ekledim. Rendelemiş olduğum patlıcanları şöyle karıştırıyorum. Oh, çok güzel görünüyor. Çok da severim. Çok da lezzetli olur. Pratik, kolay ve sağlıklı. Özellikle diyet yapanlar için öneriyorum. Pancar çünkü çok güzel yağ yakıyor ve sağlıklı beslenmemizi sağlıyor. Şöyle hemen şu kaselerimi alıyorum. Servis yapmak amaçlı. Afiyet olsun arkadaşlar.